Başka bak fiyatlarından, ayakkabından itibaren ne kadar?
Başlıyorum hocam, tamam. Ayakkabım ve çantam 105 TL. Birazcık uygun ama açıklayacağım. Elbisem 850 TL. Küpelerim de 45 TL. Toplam bütün paramı bitirdim. Elbise için çok mücadele verdim. Açıkçası bana göre baktığım galaya en uygun olabilecek kıyafet buydu. Çok pazarlık yaptım. Biraz böyle ayakkabımı, çantamı uygun alırım diye cesaret ederek. Sonra sağ olsunlar bana ayakkabı ve çantada yardımcı oldular ilk gün diye. Böyle uygun alabildim.
Güzel, hemen çantadan gireyim. Benim takıntım vardır tabii. Böyle şıkır şıkır aksesuarların olduğu zaman çantanın o metalinin hiç olmamasını tercih ederim. Rengi güzel, çok hoşuma gitti şu anda. Bu kıyafetin rengiyle çok güzel uyuşmuş. Burada beni en çok rahatsız eden ne var? Sen gelirken hatta Yasemin'e şöyle dedim. Ay elimde bir makas olsa şu kuyruk gibi görünen şeyi kessem dedim kendi kendime. O böyle yerde mi, değil mi? Öyle bir böyle bir şey sallanıyor kızım sanki orada.
Boyum uzun ya hocam, birazcık <laughs> yukarıda kaldı.
Yani bir ondan kaynak.
Aslında sürünecek de.
Yani onu kesse, arkana al.
Elinde olsa o an mı satmak istiyor?
İyice yok et onu, arkana al kızım onu. İyice yok. Gösterme, arkadan da gösterme. Böyle çok daha hoş görünüyorsun.
Oldu mu? Öyle.
Bana göre. Bana göre. Şimdi tabii deminki konuya gene geçelim çocuklar. Gülşah orada çok güzel söylemişti. Bu tip bilekten bağlılar boyunuzu keser. Ama mini etekle bunu giydiğin zaman dozajında bir mini etekle, bakın burada benim için boyu kesmemiş. Şöyle bir döner misin? Aslında ben seni çok beğendim ama yani puan kıracağım. Neyse o kuyruğundan dolayı. Başka da bir şey söylemiyorum. Bir de o metallerden dolayı. Gülşah'ım.
Çok güzel bir kızsın.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok, çok hem de çok kibarsın, çok güzel.
Çok sağ olun.
Fakat ne kadar yanlış bir elbise bu. Ne kadar kötü bir elbise bu.
Öyle mi?
Buradan nasıl senin böyle bayağı karnın falan çıkmış. O elbiseyi bak, arkadan bir tut bakayım şöyle.
Oturmaktan biraz hocam. Hı hı.
Yap.
Oturmaktan biraz bollaştı.
Yani bu elbise, şimdi bak bir şöyle elbise giymek var. Şimdi olamıyor da maalesef. Ay pardon, <laughs> çok iyi dikiş diktiğim için. <laughs> Ondan sonra bir bunun şöyle bir alsana şöyle arkandan bir tutsana, çeksene.
Farkındayım onun bollaştı.
Yani onu da ne yapardım biliyor musun?
İyice ne, evet.
Madem bu buradan geliyor, bu burada ayrı bir şey kalmış. Bunu alırdım. Şimdi bugün eldivenlerim müsait değil. Onun için gösteremiyorum. Yoksa onu oradan alırdım. Burada kocaman bir fiyonk bir şey yapardım. O elbisenin boyunu, çünkü çok güzel bacaklarım var. Boyum kadar bacağım var maşallah senin de.
Maşallah, evet.
Biraz daha elbisenin boyunu yukarı alırdım. Buradan acayip bir hava bir şey yapardım. Yani öyle gelsen olurdu. Ayakkabın evet bu tip elbiselerde. Ben uzun tuvaletlerde bilekten bağcıklı ayakkabı sevmiyorum net. Çantan asla olmaz. Böyle havalı bir kızsın ama ben elbiseni hiç beğenmedim.
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Evet Serdar'cığım.
Sağ olun.
Merhaba Hülya.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendi giydiğin elbiseden, üzerindeki elbiseden mutlu musun?
Ben mutluyum. Yani galaya gidiyorum. Dikkat çekici, renkli.
Dikkat ama çekeceğin tek nokta kuyruğun olacak.
Kuyruğumla çekeceğim.
Bir de sallanırsa ne yapacaksın?
Sallansın.
Başımıza bela alırız.
Ay Serdar Bey.
Ya ama gerçekler var.
Sen yorumla. Gelsene Hülya'cığım.
<laughs> Gerçekler var.
Ben şimdi... Gel gel sen yorumla bu arada lütfen beklemeyelim.
Tamam tamam.
Yan dön.
Evet.
Yan dön. Evet. Şurada bir iğne var. Yorumlarken onu da bana verebilir misin?
Siz kesebilirsiniz.
Hemen hemen.
Ben aldım elbisemi.
Evet.
Evet sen yorumla.
Bu yani.
Bir kere bu elbise senin üzerine oturmamış.
Evet.
Oturmamış. Atölyemiz var, terzimiz var.
Ama oturmuştu.
Müze olarak mı geziyorsunuz orayı? Müze olarak mı?
Evet müzede bir gece aşkım.
Ha?
<laughs>
Müze olarak mı geziyorsunuz? Yani
Daha gitme imkanım olmadı ama gideceğim Serdar Bey.
gideceğim değil.
Mutlaka. Ama elbisem inanın bana tamdı.
Ama sen olmadığını görmedin mi?
Oturdukça bollaştı kumaş. Oturdukça fark ettim ama artık çok geç olmuş. Gerçekten aldığımda oturuyordu.
Hiçbir şey için geç değil tatlım.
Yoksa yaptırırdım.
Ama bu esneyen bir kumaş değil
Hayatta her zaman bir
Ama bu öyle çok
ki.
geri dönüş vardır.
esneyen bir kumaş değil bu
Sen beni
Evet.
arada.
dinle. Dur bakayım nasıl oldu, ne oldun?
İğnelerimiz var mıydı? Ben de böyle bir iki iğne atmak istiyorum hemen.
Bir dakika bir git bakayım.
Bir iki iğne.
Güzel oldu bence.
Çok çok iyi oldu yani bir önceki haline göre.
Bir bakayım.
Çok çok iyi oldu.
Bu tırnaklarla ancak bu kadar.
Bir iki iğne alabilir miyim? Aslında Gülşahçığımla o iğneleri atmak isterim ama bugün parmaklarım
Arkadan mı oturtacaksınız?
Evet.
müsait değil.
Bugün böyle bir
Serdar,
Parmaklarım müsait değil.
arkadan da sıkı sıkı bir şey yapsan.
arkadan mı oturtacaksın?
Yok. Yanlardan. Şimdi.
Ah bak bir dakika. Aynen sen oraya geç. Şimdi bak görünce tekrar aklıma geldi. Şimdi bu boyda bir elbisede de giyebilirsiniz. Demin dedim ya kalem elbiselerde, mini elbiselerde bilekten bağlı, bağcıklı ayakkabıları seviyorum.
Evet. Evet, diz altı.
O değil ama o değil, evet.
Şimdi. Ya bu olacak ya bu olacak.
Yo ikisi de olsun. Her şeyimiz var.
Bana çok fazla geliyor.
Ama galaya gidiyorum.
Ama o güzel bir şey değil oradaki.
Ama bu böyle Miss Turkey, Mrs. Turkey,
Serdar daha hazır değil, ben burada neler giyeceğim.
Aynen.
Mrs.
Aklıma geldi de söylemedim.
Turkey and burada da açılışımız var.
Serdar.
Çiçek göndereceğim. Kurdelenin rengini <laughs> bulamıyorum.
<laughs>
Neresiydi? Ne açılıyordu? Kasap? Pembe gönderelim bari.
En güzeli kesin onu.
Pembe et lezzetlidir. Hikayesine mi geçeceğiz?
Ya bu ya bu. Hangisini tercih ederdin?
Sanırım bunu. Yani
Miss
Bence de
bu çok hoşuma
Turkey.
ya bu olacak ya bu olmayacak.
gitti. Keşke bunu kesseydim diyorum şu anda.
Şimdi bak, bu elbisede oturmayan kısımlar var.
Gerçekten cesaret edemedim.
Evet, iyice iyice sık belini.
Gerçekten zayıflamış olabilirim.
Evet, evet.
Evet, bak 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 elbise ne oluyor?
Ama.
Biraz eteğini yukarı doğru çek kendi elinle.
Şık olmak istiyorsanız
Biraz yukarı doğru çek eteğini. Bak. Şu omuzunu düşürsene bir. Omuzunu bir düşür. Bir düşür. Wow.
ama yani benim anlayamadığım şey, aynada hiç kendinize bakmıyor musunuz?
Bence böyle kalır. Omuzların çok güzel.
Aynada. Baktığınızda hani buradaki güzel vücut hatlarınız var.
Hı hı.
Ama bu hatlarınızı deforme etmiş bir şekildeki görüntüyü yok edemiyor musunuz? Ben anlamıyorum.
İlk gün hocam ya.
İlk gün değil.
Vereceğim.
Nasıl başlarsanız öyle gidersiniz.
Bence Hülya çok komik bir kız biliyor musun? Ben ondan o enerjiyi alıyorum şu anda. <laughs>
Bu arada İzmirliyiz diye de bunları söylemeyecek anlamına gelmez. Söylemeyeceğim anlamına gelmez.
Söyleyin canınız sağ olsun yani.
Evet. Ne kadar rahatsızsanız o kadar şıksınız demektir.
Buna katılıyorum.
Her zaman söyledim.
Haklısınız.
Çok rahat olsaydık eşofmanla gelirdik zaten. Sen benim şu an ne kadar... Allah'ım bunlar nasıl acılar, ne acılar içinde olduğumu biliyor musun? Kafamda deli sorular, evet.
Bir de hani doya doya moda diyoruz ya.
Evet.
Doya doya modayı yaşayın lütfen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hülya da İngiliz atı.
Merhaba Hülya.
Merhaba.
Sen şu anda güzelliğinin, boyunun, posunun avantajını kullanıyorsun. Sen şu an birçok mini elbise giysen zaten çok güzel görünür. Bu da onlardan biri. Vücut formun çok kötü görünüyor. Kesinlikle. Renk uyumunu sevdim. Ben çantanı da sevdim bu arada. Hani renk uyumunu, makyajını, rujunu, o ayakkabıyla bütün haline sevdim ama çok yanlış bir elbise kullandın. Bütün baktığın zaman güzel ama daha senden böyle çok daha başka bir şey beklerdim.
Bu böyle havalı geldi bana gala için.
Yani şu an
Bugün ilk gün ama mutlaka göreceksiniz.
Kötü değilsin bu arada. Yo yo, kötü değilsin bu arada.
Çok daha iyilerini benden.
Hani artık terzi terzi ben de demeyeceğim. Burada üzerinde yeniden bir şeyler yaptık yani. Gülşah bak o çok güzel oldu.
Ben çok beğendim gerçekten, bu haline daha çok beğendim.
Neyse bu kadar yorumu.
Hayatım o şimdi olmadı da öyle.
Daha bence daha iddialı ol bu laflar.
ikisinden biri olması lazım ama.
Bu kadar iddialı laflar çünkü. Herkes bugün mesela hiç kimseyi tarz bulmamışsın.
Bulmadım.
Bulmamışsın. Çok iddialısın.
Bulmuyorum.
Hakkını ver.
Kendi çapımda evet iddialıyım.
Hakkını ver.
Vereceğim yani, daha iyilerini benden göreceksiniz.
Hadi puanlara girelim mi?
Sevgiler.
Bugünün en yüksek puanı sana gitsin benden. 3.
Ne bekliyordun?
Ne bileyim 5 falan.
Aa kızım o yanındaki Sarkan'la.
Gerçekten nasıl hayal dünyanız var ya? Bayağı sonra 5 bekliyordum dedi. Bu kadar yorum biz boşa konuştuk herhalde. Tatlım, bir yıldızlı olanından. O da sana yıldız. Aa bu da bu sezon çıktı. Gerçekten abi. İstersen 62'den tavşan da yapalım. <laughs> Allah'ım ya.
Ne yapıyorum bilmiyorum. 32 doğru söyledin.
Aşkım kalemin de yazmıyor. Ha o ne?
İzmirli.
Nerede?
35 yazmak istiyor.
Evet.
Evet.
Ha. Teşekkür ederim.
Alta da bir boyoz moyoz bir şey çizeydim bari. Ay olsa da yesek, evet.
Ben 3 veriyorum sana.
Keşke ya, çok severim ya.
Teşekkür ederim.
Evet Hülya'cığım seni yerine uğurluyoruz ve Tina'yı alıyoruz.